Herkese merhaba arkadaşlar. Biz kanala yeni abone olduk. İlk defa Turgay için YouTube videosu çekiyoruz. Herkese merhaba der misin oğlum? Merhaba. Bundan sonra böyle çok güzel oyuncaklar açacağız. Hep birlikte oynayacağız çocuklar. Turgay, o ne anneciğim?
Çıkardık.
Gel bakalım gel. Bak böyle getirmen lazım. Böyle getirmen lazım. Turgay. Anneciğim. Hadi gel bunları şimdi kamyona yükleyelim.
Hadi bakalım. Gel abicim.
Gel bunları kamyona yükleyelim şimdi.
Arasına. Aa! Gel bak burada da ne var?
Aa, kamyon ne kadar güzel bir kamyon bu.
Hadi getir Turgay.
Gugi. Bak bak bak, bunları buraya doldurup kamyonla taşıyabiliriz.
Sonra bunları dökeceğiz. Sonra bunları dökeceğiz.
Sen operatör mü oldun oğlum?
Oldum.
Ne oldun?
Lütfen anne.
Operatör oldun. Aferin sana. Oğlum bu ne? Bu ne kadar büyük bir kamyon.
Aa, çok büyük.
Aa, bu kamyona sen bile sığarsın oğlum. Ama inatla Tugi inatla onun tepesinde. Dın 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 dın. Operatör kardeşim, yüklemeye hazır kamyon. Getirin. Dın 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 dın. Evet, molozu bu kamyona getireceksiniz. Aferin. Şimdi bütün molozları güzelce kamyona yükleyelim.
Son.
Usta.
He.
Usta.
He.
Güzelce yükleyelim ki yolda giderken molozlar devrilmesin.
Tamam.
Evet.
Evet.
Vaktinde götürmek için de biraz acele edelim değil mi usta?
Evet ustacığım.
İşte.
Usta.
He.
Ne?
Ustacığım hadi alalım.
<laughs>
Hadi. Yakıyor bunu.
Sen operatör mü oldun bugün Tugi?
Evet hadi bakayım.
Oldum.
Oldun.
Şimdi dök bunu buraya.
Kamyonun yönünü biraz değiştirelim. Şöyle dın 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 dın.
Şöyle dın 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 dın. Oldu.
Dın. Operatör kardeşim biraz seri olur musun?
Oli.
Yükle artık molozları.
Hadi bakalım. Dök buraya.
Gidiyorum.
Yükle.
Ya bu kamyon da çok güzel bir kamyon.
Ona da dolduralım.
Ona da doldururuz sonra. Ya da dur şimdi dolduralım. Bunu da böyle çevirelim.
Hadi bunu getirelim. Bunu da onun içine dökelim bunun da.
Operatör kardeşim, yeni kamyon geliyor.
Getir.
Buna da yükleme yapalım.
Bundan yükleme yapalım ona.
Dın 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 dın.
Dün
Oo, bu kamyon daha çok moloz alacak sanki.
dün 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 dün. Hadi operatör birazcık seri ol, seri ol, hızlı ol.
Gidiyorum.
Hadi. Bak şöyle operatörüm ilk buna dök, ben ona dökeceğim. Tamam mı operatörüm?
Tamam.
Ay operatörüm.
Eyvah! Ne olacak şimdi?
Eyvah. Düştü. Tamam tamam iyi.
Allah'tan kamyonun içinde moloz yoktu da.
Yoksa kırılırdı.
Bu molozları vaktinde toplayabilecek miyiz? Operatör kardeşim.
Moloz düşmüş. Bakın moloz düşmüş. Hızlı ol biraz. Dün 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 dün.
Ya bunlar ne kadar tatlılar değil mi çocuklar?
İlk buna dök. Buna dök ilk. Dök buna ilk.
Gugi, beğendin mi oyuncaklarını? Gugi.
Cookie ne ya? Molozları bu kamyonun içine döküyoruz.
Oley Buğracığım. Bu arada yeni kanalımıza hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun. Abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın çocuklar.
Unutmayalım.
Bizi bol bol seyredin.
Abone Turgay, abone olup like atsınlar mı? Ama arkadaşlar bakın burada da bir tane iş var.
Evet. Turgay da çok istiyor.
Kumla molozları böyle itebilir.
Evet. Çok güzeller. Ben çok beğendim. Hele bu kocaman bir şey. Çok devasa bir kamyon.
Dün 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 dün.
Hatta bunun içine Kugi bile girebilir. Daha çok oyuncak açılımı ve daha çok oyunlar için bize abone olmayı unutmayın çocuklar.
Dün. Alkış. Evet.
Ay ne kadar güzel. Sevdin mi anneciğim oyuncaklarını?
Anam din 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 din.
Ay, seslerini de çıkartıyor benim oğlum. Din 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 din.
Din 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 din.
Aferin sana oğlum.
Dün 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 dün.
Turgay, Turgay. Anneciğim bu oyuncağının adı ne?
Hadi.
Ekskavatör.
Ekskavatör.
<laughs> Ekskavatör, evet.
Kepçe kepçe kepçe.
Yani Türkçe adıyla kepçe. Peki bunun adı ne anneciğim?
Kamyon.
Bir daha söyler misin?
Kamyon.
Düt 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 düt
Kamyon.
Dün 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 dün.
düt düt. Oley!
Şimdi ben.
Şimdi sen.
Din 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 din. Bir şey. Dökmedim.
Şimdi buna böyle molozları doldurduktan sonra nasıl yapıyoruz? Böyle düt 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 düt.
Bye.
Turgay nasıl yapıyoruz oğlum? Aferin, çok güzel oldu böyle.
Şimdi onu sen çalıştır, bunu da ben çalıştırayım. Tamam mı abicim? Ay düşüyordu, moloz düşüyordu, kırılıyordu.
<laughs> Yazık olurdu değil mi?
Kırılırsa çok kötü olur. Alkış.
<laughs> Ya ben çok beğendim anneciğim bunları.
Hayır düşüyor.
<laughs> Operatörümüz tuttu hemen. Usta operatörümüz o bizim çünkü.
Düt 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 düt.
Usta.
Ustacığım.
Aha.
Oley.
Sana bir şey söyleyeceğim.
İçine bakın.
Efendim dinliyorum.
Bak. Böyle koyacağız.
Evet.
Böyle dizeceğiz. Ama böyle ne yapacağız bak.
Bakıyorum, ben seni dinliyorum ustacığım. Sendeyim şu an. Evet. Böyle mi olması gerekiyor?
Düt düt düt.
Ustacığım evet.
Sen bana ustacığım mı dedin?
Ustacığım bak.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeceğim bak.
Molozlara bakın. Çok dolmuş.
Oley, işimiz vaktinde bitecek değil mi usta?
Ne?
İşimiz vaktinde bitecek değil mi?
Ne?
Şimdi artık biz makine parkına geldik.
Evet.
Çok çalıştılar, artık bakımını yapmamız gerekiyor değil mi?
Molozlar artık çoğaldı burada.
Aynen, artık bizim bu araçlarımızın tamirini yapmamız gerekiyor ve bakımını yapmamız gerekiyor. Değil mi usta?
Değil mi usta? Evet.
Evet.
Evet dedi.
Tugi Bey ne yapıyorsunuz acaba?
İyi.
Tamir mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Bravo. Çok başarılı.
Bitti.
Bitti evet.
Onunla değil Turgay, bununla.
<laughs> Çok başarılı. Tugicim, çocuklar kanalına abone olsunlar mı?
Uli.
Evet arkadaşlar, bu tamam, bunu tamir ettim.
Like atsınlar mı?
Bunu
Evet.
Evet çocuklar, eğer oyunumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tugi sizi çok seviyor ve yeni oyuncaklarda, yeni açılımlarda buluşmak için sabırsızlanıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakal.